Bir şekilde dışarı atarsak onlar çok hoş gelmiyor. Yani belki babasının zoruyla geldi. Belki işte hocam gibi çikolata yemeye geldi dediği gibi.
Evet. Ama her şeye rağmen tercihini camiden yana yaptı.
Evet, o şekilde yaptı. Artık onun tercihi orasıdır.
Yani o bir saat, bir saat teravihi camide geçirmek için geldi.
Evet.
O çok güzel bir şey. Allah razı olsun.
Evet. Hepimizin de çocukluğundan böyle hatıralar vardır zaten. Yani küçükken camiye gitmişiz, o havayı almışızdır.
Evet.
Ondan sonra belli noktalara gelmişizdir. O camiye girmeyen herhalde büyükken gelenler çok daha azdır diye düşünüyorum. O Allah'ın lütfuyla olanlardır.
Evet. Hoşgörülü olmak lazım.
Şeyde e, bir e, Cuma'da bir sohbetimde e, Nasrettin Hoca'dan bir alıntı yaptım. E, yapmışım daha doğrusu, unuttum ben onu. Sonra e, bir sene sonra zannedersem e, birisiyle tanıştık. <clears throat> e, o sırada yanında oğlu. Dedi ki oğlum dedi, tanıdın mı dedi. Dedi ki o e, fıkrayı anlatan hoca değil mi dedi. Hocam çok etkiledi beni.
Allah.
Evet.
O kadar hoşuna gitmiş ki o Nasrettin Hoca'yı anlatmam e, kürsüde. Aslında kürsü bu. Yani e, ha, haşa biz yani çok çok iyi yapıyoruz manasında değil de. Yani camiler asıl fonksiyonlarını elhamdülillah.
Evet. Ben de çocuğu bir gün namaza götürmüştüm, akşam namazına. Çok küçük o, iki buçuk yaşında. Herhalde tam sandalyeden kalkınca, tabureden kalkınca o yaşların altından onu da almış. Sandalyeyi üst üste geçirmiş. O yaşlı amca namaz bitene kadar çok sıkıntı çekti.
Evet.
Ama bir şey demedi.
O çok önemli hocam ama.
Çok güzel.
Yani bir şey demedi. Hoşgörülü. Ne çocuğa dedi ne bana.
Evet.
Gülüp geçtiler.
Hocam hoşgörümüzü iyi muhafaza etmemiz lazım. En önemli olan yeri de belki de camilerden geçiyor.
Evet.
Oradaki cemaatimizin, işte yaşlı amcalarımızın diyelim, genelde artık o hale geldi. Yaşlı amcalarımızın biraz daha e, bu konuda duyarlı olmaları gerekiyor. O hale gelmeden, yaşlı hale gelmeden gençlerimizin, hatta çocuklarımızın o camideki e, secdeye bir kere varmaları gerekiyor.
Evet. İnşallah. Hatta bazı camilerimizin etrafında özel olarak yapılmış çocuk parkları var.
Evet.
Ee, çok güzel bir böyle kapalı, güzel bir böyle kapalı kubbeli bir yer yeri vardı ama izbe kalmış. Biz o zaman Mustafa Karataş hocam oranın imamıydı. Ondan dedi ki ya biz üç beş arkadaş burada bir şeyler muhabbet etmek istiyoruz, sohbet etmek istiyoruz. Anahtarı teslim etsiniz. Hay hay dedi, verdi. Orada e, o külliye içerisinde biz kendi arkadaşlarımızla belki hani ilmi, belki o günkü hal hareketlerimizle ilgili sohbetler yaptık.
O günler, o koku hala şu anda burunlarımda tütüyor.
Elhamdülillah.
Yani o yüzden hani henüz daha kirlenmeden, henüz daha bir takım e, entrikalara, oyunlara ya da sıkıntılara düşmeden, çünkü e, belli bir yaştan sonra artık ticari olsun, işte okulun stresi olsun, ticari hareket içerisindeki bir takım e, hareketler olsun, uzak kalıyoruz. Koştura koştura gidiyoruz, koştura koştura çıkıyoruz. Ama o dönemlerde artık başka bir şey yok. Evin ödevini yap, ondan sonraki zamanı sana ait.
Evet.
E, o dönemde ciddi yatırımlar yapılabilirse, hani sırf e, şeye bankadaki hesabına ya da kumbarasına yatırımdan ziyade biraz daha kendisine yatırım yapılabilirse, tahmin ediyorum çok daha güzel nesiller yani bugün inşallah bizimle beraber gelecek, bize yön verecekler.
İnşallah. İnşallah.
Bir de camilerde en çok özlediğimiz şeyler şu müezzinlerin birbirleri atışmaları hocam. Yani o kadar bazen sabah namazını bazı da yerde denk geliyoruz.
Evet, e, karşılıklı ezan okumayı diyorsun.
O evet, karşılıklı ezan
Çifte ezan.
Çift ezan.
okumak gerçekten
O bizim kültürümüzde var biliyorsunuz.
Elhamdülillah o çifte ezanı şu anda uygulayan Sultanahmet'le Firuzağa
Zaten e, şey var, e, Üsküdar'da, Üsküdar'da e, Ahmet Uzunoğlu kardeşimiz.
uyguluyor. Bir de Fatih'te
E, dinlemelerini tavsiye ederim.
Üsküdar'da çift ezan Mihrimah'la Yeni Cami arasında.
Var, var. E, yeni cami, yeni cami. Bizim Abdülkerim Hoca'nın camisi.
Zaten komşu onlar.
Evet.
Aralarında bir yol var.
evet.
Evet. E, özür dilerim. E, Fatih'te Allah rahmet eylesin.
Merhum Yusuf Gebzeli müezzin de o yeni camide.
Evet. Evet. E, şey var. E, e, Ankara'ya gidersek, Ankara'da zaten e, İsmail Coşar hocamız var.
Evet.
Allah razı olsun. E, ezan konusunda işin ehli. E, Fatih'e gelirsek Bekir Büyükbaş hocamız var. Ali Rıza hocamız var. Başakşehir'de e, Mustafa Giden hocalar var falan. Elhamdülillah şu anda çok güzel.
Maşallah.
Ahmet Hoca da güzel okuyor.
Ahmet Hoca hakkını yememek lazım.
Güzel okuyor. Ahmet Hoca da güzel okuyor. Evet.
Allah razı olsun.
E, çok güzel bir kadro var elhamdülillah İstanbul'da şu anda.
Elhamdülillah.
Evet hocam, ka- kadrodan ziyade hocam, evet, kadrosuz müezzini olmayan camilerde biraz sıkıntı var herhalde.
Rabbim ziyade etsin.
Cemaatten bazı abilerimiz, amcalarımız o mikrofonu ellerine alıp e, ezan okumaya çıkıyorlar. Bazıları gerçekten hakkıyla beceriyor bu işi ama yapamayan, bu işe sesi olmayan abilerimiz de var.
Maalesef.
Hani biraz e, tabii söylenmedi cemaatten, kırılıyorlar hemen bu abilerimiz ama biraz daha dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum.
Tabii onlar o konuda uyarılar yapılıyor.
İnşallah.
E, müftülükler tarafından.
İnşallah.
Tatlı tatlı uyarıp veyahut öğretmek lazım. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Estağfurullah. Şeref bulduk. Estağfurullah.
Evet sevgili dostlar, zaman her hafta olduğu gibi su gibi akıp geçti ve bugünkü programımızın da sonuna geldik. Ama müminin miracı hiç bitmeyecek. Namazı keşfedinceye kadar uzun bir yolculuktayız biliyorsunuz. Namazı keşif yolculuğu diyoruz bunun adına. Efendim uçsuz bucaksız bir maratondayız ve biz hani derler ya bu maçı alacağız başka yolu yok diye, biz de diyoruz ki bu namazı keşfedeceğiz, başka yolu yok inşallah. Ve gelecek hafta keşfimize devam etmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın. Rabbimize emanet olun.